Sevgili izleyenler, Antalya AK Parti milletvekilimiz de Yörük çadırımızı onurlandırdılar. Hemen kendilerine mikrofon uzatıyoruz. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Şölen hakkında neler düşünüyorsunuz acaba?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben İbrahim Aydın. Ee, e, uzun yıllar e, Orman Genel Müdürlüğü'nde görevler yaptım. E, Mersin'le Çanakkale arasında e, Şeflik Müdürlük, e, Orman Bölge Müdürlüğü yaptım Muğla'da, İzmir'de Orman Bölge Müdürlüğü yaptım. otuz yıl görev yaptıktan sonra da şimdi de e, Antalya Milletvekili olarak mecliste görev yapıyorum. E, bizi her gören e, ormancı ve yörük olarak bilir. E, çünkü benim ailemin daha halen e, şu anda hayvanları var, geçileri var, koyunları var ailemin. Teyze.
Hala Yörük kültürünü bir fiil yaşıyorsunuz.
Evet, yaşıyoruz. Bu türlü etkinliklerin de olmasından çok keyif alıyorum. Görev aldığım sırada Muğla'da özellikle orada bir yörük ormanı da kurmuştuk. Yani bu kent ormanı, devlet ormancıdan millet ormancına geçiş bir yörük ormanı da kurmuştuk. Yılanlı'da çok güzel bir yerdi. Yine İzmir'de de bu arkadaşlarla hep beraberdik. Güzel hizmetler yaptık. Sizler de güzel yayınlar yaparak bunu tanıtıyorsunuz. Ee, tabii ki örf adetlerimizi devam ettirmemiz lazım. Biz Orta Asya'dan göçerek, özellikle benim ailem Acıpayam Denizli oraya yerleşmiş. Daha sonra Kumluca, Adrasan, şimdi de Manavgat'ın Tepeköy diye oraya yerleşmişler. Ee, bu örf adetimiz devam etmesi gerekiyor. Halen daha annem babam yaylaya göçerler. Şu anda Allah uzun ömür versin, seksen dört yaşında babam var. Bugün yaylada. Yani bin yedi yüz elli rakımda orada göl var. E, Alacabeli'nden sapıyor. Orada yayladalar. Eskiden hayvanlarıyla göçüyorlarmış. Şimdi ise yaylalarını hiçbir zaman terk etmediler. Örf adetlerini devam ettirmeye devam ettiriyorlar.
Sayın Vekilim, lütfen sevgili annenize ve babanıza bizlerden çok selamlar götürün. Ellerini öpün bizler için.
Tabii aleykümselam. Ee, gerçekten şu vardı, uzun yıllar bu yörüklerin özellikle göçebe hayatı yaşayan en son e, Sarıgeçili yörükleri var. Yeleş düzene daha geçmeyenler var. Bunlarla ilgili biz belgesel çekimde de benim önerilerim olmuştu. Yüksel Aksu var. Ee, Muğla'da Dondurmam Kaymak filminin yönetmeni. O güzel, hatta ödül aldı. Bu e, yaşatmam, devam etmemiz lazım. Zaman zaman orman teşkilatıyla, ben ormancı olduğum için, orman mezunu olduğum için bu hayvancı, yani bizim yörüklerin e, keçileriyle ilgili sıkıntılar olmuştu. Bunlarla ilgili de çözdük son yıllarda. Şu anda ha, esken keçi ve deve sokmak, ormana sokmak yasaktı. Ama şimdi otlatma planları yapılabiliyor. Yani hem belli mevkilerde hem hayvancılık, yani keçi e, sürüleri otlayabilir. Aynı zamanda orada güzel ormancılık da yapılır. Ama onu tabii ki yeni fidan dikilen yere değil de belli bakilik alanlara olsun e, ve e, daha büyümüş ormanların altında e, keçinin otlatması faydalı bile. Niye? Bu bölgeler çünkü yangın bölgesi olduğu için ince yanıcı maddeleri yer ve yangın e, tutuşmaz ve geniş alanlara yayılmaz. Bununla ilgili bizim çok çalışmalarımız oldu. E, yani hasbelkader çok büyük katkılarımız oldu. Ondan çok mutluyum. Bu türlü etkinliklere de her zaman gelip katılıyoruz. Bugün burada bak il başkanımız ve üç vekilimiz, üç AK Parti milletvekili geldik buraya destek verelim diye bu etkinliklere. Buradayız ve bu etkinliklerden çok mutlu oluyoruz. İnşallah bunların devamını da istiyoruz biz. Derli toplu da olmasını istiyoruz. Çünkü kültürümüzden yani biz vazgeçemeyiz yani. Geçmişimizden vazgeçemeyiz. Yani çünkü bu coğrafyada yaşamanın bir bedeli var. Özellikle de Anadolu çok güzel bir yer. Ee, onun için örf adetlerimizle ancak biz burada kalabiliriz. Birlik beraberlik için olursak burada kalabiliriz. Onun için bu birlik beraberliğimizin devam etmesi gerekiyor. Çünkü biz yörüklerden hiç kimseye zarar gelmemiş. Yani bu Anadolu'da bu insanlar temiz insanlar, vatanını, milletini, bayrağını seven insanlar. Yani bunların kültürlerimizi de yaşatmamız lazım. E, hayat şartlarını da yükseltmemiz lazım. Ve biz de biz siyasetçi olarak, eski bir devlet memuru olarak, bölge müdürü olarak katkı yapmaya devam etmiştim. Şimdi de elimden ne geliyorsa yapmaya devam ediyoruz inşallah.
Sayın Vekilim, katkılarınız için ve o güzel temennileriniz için çok teşekkür ediyoruz size.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel yayınlar yapıyorsunuz ki bunları tanıtıyorsunuz. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar efendim. Ve hemen mikrofonlarımızı Antalya AK Parti İl Başkanımıza çeviriyoruz. Nasılsınız başkanım?
Merhabalar, hoş geldiniz diyorum öncelikle Antalya'mıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Birazcık tanıyabilir miyiz sizi?
Evet, Rıza Sümer, bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Serbest avukatlık yapıyorum.
Kuruluşundan bu yana partinin çeşitli kademelerinde görev yaptım. Şimdi iki bin on beş on bir Ocak'tan bu yana da il başkanı olarak görev yapıyorum. Tabii çok zor bir süreçte il başkanı olduk. İşte gündem çok yoğundu. yedi Haziran arkasından bir Kasım seçimleri, işte on beş Temmuz'da yaşadığımız o hain darbe girişimi ve en sonunda işte referandumla yeni bir devrim gerçekleştirdik Türkiye'de.
Peki Yörük Türkmen camiası hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, Yörükler bizim, Yörük bu coğrafyada kime sorsanız mutlaka Yörüklükle alakalı bir bağlantısı vardır. Biz de bir Yörüğüz. Bu Yörük kültürüyle büyüdük. Özellikle bizim jenerasyon en son belki Yörük kültürünün hani yansımalarını sadece buralarda değil ama yaşa-, yaşantısında da görmüştü ama genç nesil işte sağ olsun bu derneklerimiz vasıtasıyla Yörük kültürümüz yaşatılıyor, yaşatılmaya devam ediyor. Ama bizim jenerasyon, bizden önceki jenerasyon bu göç, Yörük göçünü, ondan sonra Yörük kültürünü doyasıya yaşadı. Yörüklük ayrı bir hani bir kültür diyelim, yaşam tarzıdır, önemlidir. Bir yerde işte dağın başında bir yörük çadırı varsa orada huzur vardır, orada güven vardır, eminlik vardır. Biz ona inanıyoruz. Ve onun içinde yörük kültürüyle ilgili hem Büyükşehir Belediye'miz olsun, hem ilçe belediyelerimiz olsun, hem de hükümet olarak da gelen taleplerde sonuna kadar biz elimizden geldiği kadar yerine getirmeye çalışıyoruz. Ve bu organizasyonda emeği geçenlere öncelikle derneğimize çok şük-, teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum ve katkıda bulunan diğer kurum ve kuruluşlara da şükranlarımızı sunuyoruz. Evet.
Efendim bizler teşekkür ediyoruz. İnşallah kültürümüz, camiamız ve huzurumuz daim olsun.
Bu de yere dökünce sen kafeni kaşırsın. Nasılsın huşin nasılsın? Değmene bu dey taşırsın. Bu dey de yere dökünce sen kafeni kaşırsın. Haydi! Eller yerde. Gülsün kız gülsün.
Sen gidersen de bizim öküzleri kim gütsün? Kim gütsün? Nasıl Hurşit nasılsın? Değmene buğday taşırsın. Buğdayı da yere dökünce sen kafeni kaşırsın. Ne nasılsın Hurşit nasılsın? Değmene buğday taşırsın. Buğdayı da yere dökünce sen kafeni kaşırsın. Haydi!
Sevgili izleyenler, yanımızda yine kıymetli konuklarımızdan bir tanesi var. Antalya AK Parti milletvekillerimizden bir tanesine daha mikrofon uzatacağız. Sayın Vekilim, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii e, Mustafa Köse ismim. Antalya Milletvekiliyim. E, AK Parti M K Y K üyesiyim. E, uzun yıllardır siyasetin içerisindeyiz. İl başkanlığı yaptım Antalya'da. Hem il başkanlığım süresince hem milletvekilliğimde, yani yedi Haziran'da da ve bir Kasım'da milletvekili olduktan sonra da bu tip organizasyonlarda muhakkak bulunmaya gayret ediyoruz. Daha öncesi itibariyle de zaten e, bu organizasyonları kaçırmıyorduk ama e, şimdi siyasi kimliğimizle birlikte e, daha bir e, buralarda olmak gerektiğini düşünüyorum. Çok güzel bir organizasyon. Bugün e, e, derneğimizin düzenlemiş olduğu organizasyon bütün yörükleri burada buluşturuyor, bir araya getiriyor, e, kültürümüzü yaşatıyor, e, çocuklarımıza hatırlatmalarda bulunuyor. Geçtiğimiz günlerde Kumluca'da bir yörük göçü gerçekleştirdik. Orada da bugün göçemeyen eski yörükler için bir nevi hatıra oldu. Hatıralar tazelendi.
Nostalji yaşattınız bugün göçemeyen Yörük Türklerine.
Aynen öyle. Nostalji yaşatıldı. Ee, temsili olarak göçtük. Bütün mahalleler, kırk bir mahallemiz var orada da. Bütün mahalleler bu organizasyona bilfiil katıldı. Dolayısıyla sanki bütün Kumluca, hatta diğer ilçelerimizden gelenler, bütün çevre civardan gelen yörükler tarihi bir günü mesela orada yaşamış oldu. Bu da çok güzel bir organizasyon. Yörükler bir araya geliyorlar, eski günleri iade ediyorlar. Kültürümüzü unutmamaya, unutturmamaya gayret ediyoruz. O yüzden vesile olan herkese teşekkür ediyoruz. Tabii özellikle de size teşekkür ediyoruz. Çünkü bu etkinlikleri aktarıyorsunuz. Daha büyük kitlelere ulaşmasını sağlıyorsunuz. Önemli bir misyon ifa ediyorsunuz. Aslında yaptığınız bir kamu görevi. Size de çok teşekkür ediyorum.
Efendim, bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kültürümüzü unutmayacağız, unutturmayacağız inşallah. Teşekkürler Sayın Vekilim.
Sevgili izleyenler, Antalya AK Parti milletvekillerimizle çadır sohbetlerimiz devam ediyor. Sayın Vekilim, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, Atay Uslu, AK Parti Antalya Milletvekiliyim. Antalyalıyım. Toroslardanım, Teke yöresindenim. Yani orijinimiz Yörük. Daha önce bürokraside çalışmıştık. Şimdi Antalya'ya siyasi anlamda milletvekili olarak hizmet etmeye çalışıyoruz Antalyalıları.
Bu şölen hakkında neler düşünüyorsunuz Sayın Vekilim?
Evet, tabii Yörük kültürü muazzam bir kültür. Binlerce yıldır yaşıyoruz, yaşatılıyor. Yörük kültürü yalnızca hani böyle gelenek olarak yaşatılan bir şey değil, içinde yaşanan bir olay. Hala Toroslar'da, hala biz Yörük kültürüyle yaşıyoruz. Bize kazandırdığı değerler var, onlar yaşamaya devam ediyor. Toplumumuza, çocuklarımıza aktardığımız değerler var, onlar devam ediyor. Ama tabii son yıllarda bu kültüre daha çok sahip çıkmaya başladık. İşte bugün yine bir derneğin organizasyonundayız. Çok fazla sayıda olmaya başladı. Çok güzel bir olay. Çünkü bu kültür muazzam bir kültür. Her yönüyle muazzam bir kültür.
Bu kültürü iyice özümsemek, benimsemek, yaşamak ve yaşatmak gerekiyor değil mi Sayın Vekilim?
Aynen, evet, bu kültürü hem yaşamak lazım, hem yaşatmak lazım, hem aktarmak lazım. Çünkü kültürün özünde öyle değerler var ki bugün o değerlere insanlığın ihtiyacı var. Yani biz de yörüyüz dedik biraz önce şey olarak. Büyüklerimiz derdi, yörüklük farklı bir kültür. Yörüğün keyfini, pardon yükünü bir deve, keyfini kırk deve götürürmüş. Götürebilir, götürebilir, götürebilirmiş ancak hakikaten keyfiyle beraber bir kültür.
Çok güzel söylediniz.
Şimdi yörük gittiği yere devesiyle gidiyor. Üzerinde yükü var. Bir çadırı var. Gittiği yere çadırını kuruyor. Kıl çadırını burada olduğu gibi kuruyor. O kıl çadırının içinde yaşamaya başlıyor. Ama ne var? Yanında devesi var. Taşıma için kullandığı. Keçisi var. Sürekli sütünü kullandığı, peynirini kullandığı. Tavuğu var. Ve bir de köpeği var. Köpeğiyle işte zararlı hayvanlar, çakallar neyse yaklaşmasın bölgeye. Tavuğuyla da şimdi son yıllarda bir şey vardı mesela, bu keneler falan var. İnsanlar çok korkuyor.
Evet.
O tavuğuyla da keneleri temizliyor. Ertesi gün yumurtasını alıyor, yumurtasını yiyor. Zamanı geldiğinde etini yiyor. Tam bir yaşam kültürü. Her şey var bakın içinde. Hijyen var, doğaya saygı var, ekoloji var, sağlık var, korunma var, taşınma var. Tabii misafir geldi, yörük ne yapacak? Çadırı var. Ortasından kıl çadırı ikiye ayırıyor. Yeni bir şey yapıyor. Yani e, bu kıldan bir duvar çekiyor, iki oda çıkıyor. Bir tane daha gelince bir tane daha çekiyor, üç tane oluyor. Hatta bu tabii bu özgün bir çadır değil. Özgün çadırının yörük kültüründe anlatırlardı büyüklerimiz. E, üstü döner oluyor. Güneş sabah döndüğünde içeriye güneş girsin diye kapısını güneşe döndürüyorlar. Akşamüstü diyelim ki çok güneş oldu, ters yöne döndürüyorlar. Böylece güneşten de mesela maksimum şekilde faydalanılıyor.
Tabii e, komşusuyla kavga etme olayı vesaire yok. E, ola ki bir tartışma çıktı. Zaten her şey seyyar. Çadır seyyar, kaldırıyor, başka yere götürüyor. Asla kavga asla kavga etmiyor.
Yörük alıp başını gidiyor değil mi?
Yörüğün olduğu yerde orman yangını olmuyor.
Yörüğün olduğu yerde huzur oluyor değil mi Sayın Vekilim?
Oluyor. E, gelin kaynana kavgası da olmuyor biliyor musunuz yörüğün olduğu yerde? Ne olmadığını biliyor musunuz? Şimdi şimdi modern biliyorsunuz yaşantıda ne yapılıyor? Evlendikten sonra gelinler koca koca kanepeler alıyor, koltuklar alıyor vesaire, böyle evin sağına solunu dolduruyor. Temizlik yapacak, koltuğu yerinden kaldıramıyor. Kaynanayı çağırıyor, bilmem ne oluyor. İşte kaynana geliyor, diyor bu koltuğu niye aldığını almadın, kavga var. Ama yörük, yörük kültüründe bu yok ki. Yörük kültüründe minder var. Minderi seyyar bir şekilde taşıyor. Dolayısıyla bu kaynana gelin kavgası da yok ortamda. Hakikaten tabii bu üzerine irdelenmesi gereken, bence üniversitelerin yörük enstitüleri açması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yörüklük başlı başına bir kültür, yaşam tarzı, yaşatılması ve içselleştirilmesi gereken bir olay, unutulmaması gereken bir olay. O yüzden üniversiteler artık buna değinmeli. Bu kültür yaşatılmalı. Bu söz, sözlü kısmı var, şiirleri var, şarkıları var, türküleri var. Bunlar belki mutlaka değerlenmeli. Ama son yıllarda dediğim gibi bugün de bir derneğin de etkinliğindeyiz. Buna sahip çıkıyoruz. Çıkmaya devam edeceğiz. Ben de milletvekili olarak, bir yörük evladı olarak bu kültürün yaşatılmasıyla ilgili her türlü çalışmanın ve çabanın içinde olurum. Olmaya devam edeceğim inşallah.
Sayın Vekilim, bu güzel kültürün gerçekten siz de çok önemli parçalarına değindiniz. Çok da güzel şeyler anlattınız bizlere. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha hem bu güzel anlatımınız hem de katkılarınızdan dolayı.
Biz de teşekkür ediyoruz. Biz Yörüklüğü seviyoruz, Antalya'yı seviyoruz.
Sevgili izleyenler, şu anda yanımızda kıymetli iş adamlarımızdan Antalya Yörük İlbeyi, aynı zamanda bizim program sponsorumuz sevgili Hamdi Sarıca var. Hamdi abicim, neler söylemek istersiniz bize bugünle ilgili?
Öncelikle hoş geldiniz. Tabii e, bahar ayları gelince yörük şölenleri, bizim atasporumuz, peygamber sporumuz, yağlı güreşler çok yoğun geçiyor. Bugün de Antalya'mızın Döşemealtı ilçesinde Antalya Yörük Türkmen e, Derneği Başkanımız Kemal Tunç abimizin etkinliğine. Ee, biraz geç kaldım çünkü Kumluca'da da e, atasporumuz yağlı güreşler var. Orada da geçen çarşamba e, büyük bir yörük göçü yapıldı. Ee, biz hem güreş hem yörük şöleni derken inanın yetişemiyoruz ama elimizden geldiği kadar yetişmeye çalışıyoruz.
Sizin yağlı güreşlerde de ağalık misyonunuz var değil mi?
Evet, yani e, atasporumuz, o da peygamber sporumuz. E, bugüne kadar Türkiye'nin uluslararası boyutta en başarılı olduğu, en çok madalya aldığı, e, hem uluslararası şampiyonalarda, olimpiyatlarda en çok madalya aldığımız güreş. Ve bu güreşçilerin de tamamı yörük çocuğu. Çünkü güreş, yağlı güreş ağır bir spor. E, geçmiş seksen beş doksanlı yıllarda hasbelkader ben de yaptım biraz güreşçilik. Onun için güreşe, atasporumuza ayrıca bir ilgim var. Tabii buraya gelince birçok vekilimiz buraya geldiler. Onlar yörüklükle ilgili her şeyi anlattılar. Çok fazla uzatmaya da gerek yok. Ee, köklerine ve kökenlerine, saçaklarına sahip çıkmayan milletler yok olmaya mahkumdurlar. Biz de elimizden geldiği kadar e, atasporumuza, kültürümüze faydalı olmaya çalışıyoruz. Eğer faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Bugün de böyle bir şölen e, geçti. İnşallah e, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çocuklarımıza, küçüklere e, atalarının kültürünü unutmaması için elimizden geldiği kadar gayret sarf etmeye çalışıyoruz. Tabii burada da sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu kültürü ekranlardan tüm dünyaya duyuruyorsunuz. Ayrıca size de çok teşekkür ediyorum.
Bizler de katkılarınız ve emeklerinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sarı da zeybek şu dağlara yaslanır, ben yandım. Yağmur yağar silahları ıslanır, haydi de. Sarı da zeybek inip gelir inişten, ben yandım. Her yanları görünmüyor gümüşten, hadi.
Sarıda zeybek inip gelir enişler ben yandım. Hey onlara görünmüyor gümüşler haydi. Ateş attım zamana, bak dumana dumana. Senin zalim ananı ben getirdim imana. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlım kımıldanıver. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlım kımıldanıver. Yaşayın be! Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlım kımıldanıver.